Salam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Emanet dizisinde muhteşem anlar yaşanmaya devam ediyor. Yaman ve Seher arasında aşk alevlendi ve Yaman romantik bir hale çevrildi arkadaşlar. Seher Yaman'ı romantik bir adam haline getirdi. Bakalım Yaman'ın Seher'e karşı olan romantik halleri ne kadar devam edecek? İkbal hangi planları düşünür arkadaşlar? Zühal'ın tehdidi, te, tehdidiyle İkbal yeni planlar peşinde. Bakalım Seher'e neler yapacak? Söylentilere göre Seher merdivenlerden düşecek arkadaşlar. Seher'e neler olacak, ne, neler yaşanacak hala açıklama veremiyoruz. Bir sonraki videolarımızda açıklamalar olacak. En yeni haberler ve en yeni görüntüleri sizlere paylaşacağım. Bizden bu kadar. İyi seyirler.